Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 25 Eylül 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, keşif arzunuz üst seviyelere çıkabilir. Özellikle yaşamsal konularda daha tempolu hissedeceksiniz. Her açıdan daha enerjik davranabileceğiniz bugün içerisinde yüzünüz de gülmeye başlayacak. Sizi bunaltan her türlü problemi geride bırakma şansınız var. Her şeyin güzel olacağını düşünerek hareket edeceksiniz. Bakış açınızın da değişim gösterme ihtimali var. Bugün yakın çevren ile iletişimlerinin arttığı bir gün geçirebilirsin. Yaşanan bazı önemli konular karşısında verdiğin tepkiler ve cevaplar oldukça önemli olabilir. Bu sebeple cümlelerini seçerek kullanmanı ve ön yargılarını geri planda tutmanı tavsiye ederim. Harekete geçmek adına aceleci davranmamalı ve mantığın ile değerlendirme yapmalısın. Aksi takdirde istemeden çevrendeki insanları kırman mümkün olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza daha iyimser bakmaya başlıyorsunuz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararları uygulama konusunda biraz daha titiz davranacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelme şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorumluluklarınızdan uzaklaşmak isteyecek ve istediğiniz adımları atmanın yollarını arayacaksınız. Zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi toparlama şansınız var. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağlayacak gücü kendinizde bulacaksınız. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Her açıdan daha olumlu etkiler alıyorsunuz. Gelişmeleri daha yakından takip etmeniz gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel güvenliğinizle alakalı konularda daha karamsar düşünceler içerisine girebilirsiniz. Altından kalkmakta zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşacak olsanız da biraz geri planda kalma ihtimaliniz var. Planlı ve programlı hareket etmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz önlemlerin de her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Bugün yeni bir haftaya başlamadan önce, özellikle kariyer ve kazanç konularına yaklaşımını tekrar gözden geçirebilirsin. İçinde bulunduğun durumu gerçekçi bir göz ile ele almalı ve fazla hayalci davranmamaya dikkat etmelisin. Bazı isteklerin karşısında çok çaba harcaman gerektiğinin sen de farkındasın. Bu isteklerini karşılamak adına küçük ama kararlı adımlar atıp, sistematik bir şekilde çalışmalısın. Sana tavsiyem tedbirini elden bırakmaman ve kendine inanman olacaktır.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Cesaretinizi toparlamakta zorlanmayacaksınız. İlişkinizden yana sizi memnun edebilecek tüm etkilere sahipsiniz. Yapılması gerekenleri yaptığınız takdirde sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin desteğini bulmakta zorlanmayacağınız bir gündesiniz. Sakinliğinizi korumayı başardığınız sürece sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Dengeli harcamalar yaptığınız takdirde istediklerinize ulaşmanız da zor olmayacaktır. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yeni gelişmelerle karşılaşacaksınız. İnsanların samimiyetini üzerinizde hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Etkin yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kişisel olarak ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceğinizi iyi biliyorsunuz. Paylaşımlarınız söz konusu olduğunda ise biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Bugün özgüveninin ve enerjinin oldukça yüksek olduğu bir gün olabilir. Özellikle yakın çevren ile girdiğin iletişimlerde ilgi odağı haline geldiğini fark edebilir ve geçirdiğin zamanın keyfini çıkarmaya odaklanabilirsin. Hayatında zorlandığın ya da seni üzen durumların yavaş yavaş rayına oturmaya başlayacağı bir dönemdesin. Sana tavsiyem geçirdiğin vakitlerin keyfini çıkarmaya devam etmen ve yeni bir haftaya başlamadan önce enerjini yükseltecek aktiviteler içinde bulunman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. İlişkinize verecek olduğunuz önemin de üst seviyelere çıkacak olması, var olan tüm sorunları ve sıkıntıları geride bırakabileceğiniz anlamına geliyor. Dengeli olmayı başardığınız takdirde sorun yaşanmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha başarılı hissedeceksiniz. Önceden planladığınız her şeyin üzerine gitme ihtimaliniz var. Genel olarak takdir kazanabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Başarıya adım adım yaklaşıyorsunuz. Bugün, parasal sorunlarınızı kısa zaman içerisinde çözümleme şansı elde edebilirsiniz. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağlayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Harcamalar konusunda daha temkinli olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, ikili ilişkilerde kendinizi daha aktif ve enerjik hissedeceksiniz. Her açıdan kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz ve bu da sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş geride kalabileceğine işaret etmekte. İç dünyanızdaki tutkuyu da açık etmekten kaçınmayacaksınız. Özgürlüğünüze olan düşkünlüğünüzün de üst seviyelere çıkma ihtimali var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Bugün kendini sakinliğe kaptırmalı ve biraz dinlenmelisin. Son zamanlarda geçirdiğin yoğun günler ne kadar fark etmesen de seni fazlasıyla yormuş olabilir. Sağlığın konusunda tedbiri elden bırakmaman gereken bu dönemde, kendine hem ruhsal hem de bedensel anlamda rahat bir alan yaratman oldukça önemli. Sana tavsiyem yeni bir haftaya başlamadan önce isteklerin doğrultusunda yalnız bir gün geçirmen ve biraz gevşemen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atmak isteyeceksiniz. Birlikteliğinizden yana moralinizi bozabilecek her ne varsa ondan da uzaklaşmayı başaracaksınız. İlişkinize verecek olduğunuz değerin her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve etkin adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Mesleki açıdan kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili problemlerin kısa zaman içerisinde son bulma ihtimali var. Kendinizi daha net ifade etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Elinize geçen fırsatları daha iyi değerlendirmeye çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi her açıdan daha olumlu hissetmeye başlıyorsunuz. Değer verdiklerinizle bir arada olmak isteyeceksiniz. Cesaretinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağlayacak enerjiye de sahipsiniz. Dengeli olmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Hata yapmaktan kaçının. Bugün iletişimlerinin fazlasıyla arttığı bir gün geçirebilirsin. Özellikle vakit geçirmekten hoşlandığın insanlar ile bir araya gelebilir ve hayatın ile ilgili kararsız kaldığın konularda çeşitli destekler alabilirsin. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce önüne rahat bakmana ve kendine daha fazla güvenmene sebep olacaktır. Ayrıca yeniliklere açık olduğun bu dönemde, çevrenden gelen bazı fikirler seni oldukça heyecanlandırabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukların son bulmasını sağlayabilecek adımlar atacaksınız.
Sizi memnun edecek her ne varsa ona yönelmelisiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha şanslı hissedeceksiniz. Doğru ifadeler ortaya koyabildiğiniz sürece istediklerinize ulaşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Olumlu gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Bugün, finansal olarak sizi zorlayabilecek herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye alabildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha hassas yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Gerginliklerin tamamen ortadan kaldırılması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Tüm gelişmelere odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri lehiniz çevirmeniz de sandığınız kadar zor olmayacaktır. Bugün hedeflediklerin üzerine odaklanıp çeşitli planlamalar içine girebilirsin. Son zamanlarda fikirlerinin çok çabuk değişmesi sonucu kafan oldukça karışabilir. Fakat kendine güvenip, kararlı ve mantıklı davrandığında doğru yolu bulmak senin için zor olmayacaktır. Ayrıca duygularını ifade etmek konusunda başarılı olduğun bir dönemden geçiyorsun. Bu sebeple uzun zamandır konuşamadığın bazı konuları gündeme getirmekten çekinmemeni tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi duygusal olarak memnun edecek gelişmeler gündeme gelebilir. İlişkinize karşı itici yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali var. Tüm olumsuzlukları geride bırakmayı başarabileceğiniz bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Tüm olumsuzlukları geride bırakmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Başarılı olmak istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Sınırları zorlamadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Hatalarınızdan ders çıkartmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaklaşımlarınızdan yana herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Çevresel koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Dengeli olmanın yollarını aramalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız takdirde daha net adımlar atabilirsiniz. Bugün iletişim yönünden oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Özellikle kendini ifade etmekteki başarın sayesinde kendin için bazı yeni fırsatlar yaratman mümkün olacaktır. Öte yandan duygusal anlamda üzerindeki ağırlıktan kurtulmuşçasına bir denge yakalayabilir ve kendini huzurlu hissedebilirsin. Yakaladığın bu pozitif tavrı korumanı ve yeni bir haftaya başlamadan önce seni strese sokan konulardan uzaklaşıp biraz rahatlamanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İlişkinize odaklanma noktasında herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaktan kaçınmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mümkün olanlar üzerinde yoğunlaşmaya çalışmalısınız. Kendi kendinizi zorlamaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Sınırları ihlal etmediğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bugün, elde edecek olduğunuz gelirden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabilecek olmanız da önemli. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İçsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı bir kenara bırakmaya çalışmalısınız. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlamalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bugün kendini duygusal anlamda yoğun ve baskı altında hissedebilirsin. Kendi içinde çözümleyemediğin bazı konular seni olumsuz anlamda etkiliyor. Bu sebeple bugünü kendine ayırmalı ve korkuların ile yüzleşmekten çekinmemelisin. İç dengeni sağlamaya odaklanmalı ve kendine dürüst davranmalısın. İçsel anlamda farkındalığını yükselttiğinde, yeni bir haftaya daha enerjik ve motivasyonun yüksek başladığını sen de fark edebileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan yana yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı açık bir şekilde ifade etmek isteyeceksiniz. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamakta zorlanabilirsiniz. İşlerinizi sıraya koymalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Bugün, elde edecek olduğunuz maddi gelirden en iyi şekilde yararlanmaya çalışın. Gereksiz harcamalar yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, çevrenizde bulunan insanlara karşı sevgi dolu yaklaşımlarda bulunacaksınız. İlgili yaklaşımlarınızla dikkatleri üzerinize çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hassas yaklaşımlar ortaya koymaya devam etmeniz gerekmekte. Önceliklerinizi doğru belirlemeye çalışmalısınız. Hata yapmaktan kaçının. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız gelişmelerle karşılaşacak olmanız da önemli. Eğer ilişkisi olan bir yay burcuysan, bugünü partnerin ile aranda yaşanan ufak sorunları çözümleyerek geçirebilirsin. Bu durum ilk etapta senin için yorucu olsa da, senin ve partnerin için büyük bir rahatlama sağlayacağını unutmamalısın. Sana tavsiyem fazla sert ve ön yargılı yaklaşmaktan kaçınarak, uzlaşmacı bir tavır sergilemen olacaktır. Eğer ilişkin yoksa, ortaklık ile ilgili konularda ufak anlaşmazlıklar yaşayabilir ve sonucunda iletişimlerini arttırmak durumunda kalabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza karşı olan yaklaşımlarınızla dikkat çekmeyi başaracaksınız. Dengeleri lehinize çevirme şansına sahipsiniz. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha net adımlar atmak isteyeceksiniz. Mesleki olarak kendinizi zorlamaktan kaçınmanız gerekiyor. Olumsuzlukların yavaş yavaş son bulma ihtimali var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmaktan kaçınmalı ve doğru olduğunu düşündüğünüz harcamalar yapmalısınız. Daha dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kişisel güvenliğinizi ön planda tutmak isteyeceksiniz. Fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için beklemede kalmanızın sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de unutmayın. Tüm olumsuzlukları lehinize çevirebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bugün yakın çevren ile girdiğin iletişimlerde takındığın tavır konusunda dikkatli olmanda fayda var. Fark etmeden fazla eleştirel ve mükemmeliyetçi davranıyor olabilirsin. Bu durum çeşitli anlaşmazlıkları beraberinde getirirken, senin için keyifli geçecek bugün de çeşitli sorunlar ile karşılaşmana neden olacaktır. Öte yandan endişelerin ve kafanda kurduğun kuruntular artabilir. Sana tavsiyem yaşanan olaylara duygularınla değil mantığınla yaklaşman yönünde olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atmak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz.
Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa onu çözümlemeye çalışmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel olarak ön planda olmak isteyeceksiniz ancak bunlar için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansına sahipsiniz. Daha sabırlı ve kontrollü olun. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elde etmek istediğiniz finansal güce ulaşmanız sandığınız kadar zor olmayacaktır. Yine de tutumlu olmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gücü ve kontrolü elinizde bulundurmak isteyeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını almakta zorlanmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. İç dünyanızdaki kuşku ve kuruntuyu da mutlaka çözüme kavuşturmalısınız. Bu şekilde devam ettiğiniz takdirde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün enerjinin ve yaratıcılığının fazlasıyla yüksek olduğu bir gün olabilir. Senin için keyifli geçecek bugün de hobilerin ile ilgilenip, haftanın stresinden uzaklaşabilir ve verimli zamanlar geçirebilirsin. Öte yandan içindeki coşkuyu dışa vurmak konusunda oldukça başarılısın. Bu durum sonucu aşk hayatında da seni mutlu edecek ve heyecanlandıracak gelişmeler yaşaman mümkün olacaktır. Sana tavsiyem, bu enerjiyi kaybetmemen ve kendini zamanın akışına bırakarak, geçirdiğin keyifli zamanlara odaklanman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyi hissedeceksiniz. Mutluluğa ve huzura ulaşmanız sandığınız kadar zor olmayacak. Dengeleri zorlamadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrolü elinizde bulundurun. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Kendi koymuş olduğunuz sınırları aşmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı ifade etme konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Olaylar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz.
Doğru olana yönelmeniz gereken bir süreçtesiniz. Bugünü ailen ile keyifli vakitler geçirmeye ayırabilir ve bu sayede enerjini fazlasıyla yükseltebilirsin. Geçmişin ile ilgili aklına takılan bazı anılar canını sıksa da, dikkatini bugüne ve geçirdiğin keyifli zamanlara odaklaman sonucu bu anıların seni üzmesine izin vermeyeceksin. Öte yandan duygusal anlamda desteklendiğini hissettiğin bir gün geçirebilirsin. Bu durum sayesinde yeni bir haftaya daha güçlü başlaman mümkün olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha anlaşılabilir olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden geleni yapmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha sabırlı ve kontrollü olmalısınız. Mesleki açıdan size zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece başarıya ulaşma şansınız daha da fazla olabilir. Koşullara uygunluk göstermeniz gereken bir gün. Bugün, parasal koşullara uygunluk göstermeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Harcamalarınızı sınırlamayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.